<laughs> Merak ediyorum bu PCR kontrolünü nasıl yapacaklar? Herhalde şehir içi otobüslerde uygulamayacaklar. Minibüslerde ya da şehirler arası seyahatlerde de bayağı sorun çıkacağı benziyor. Bu toplumsal barışı dinamitleyen aslında çok tehlikeli bir oyun. <laughs> Bunun hiç kimseye bir faydası olmayacak. Bu pcr testleri sahte. Yapan adam da böyle diyor. Bu yargı kararıyla da tescillenmiş bir sonuç. O zaman bununla niye insanlara işkence edersiniz? Aşı olanlara hiç pcr testi uygulamayacaksınız. Ya da uygularsanız 24 devirle inceleteceksiniz. O zaman gerçek hasta olsa da sağlam çıkacak ama aşı olmamışsa 44 devirle kontrol ettirdiğinizde nezle olsa da covid çıkacak. Bu bir tuzak aslında. Bu tuzak hem millete kurulmuş bir tuzak, hem devlete kurulmuş bir tuzak. Gereksiz bir şekilde bir yığın faydasız bir işe para harcayacağız. Devletin kasası birilerinin kasasına aktarılacak. Bu oyuna ben devletin düşmeyeceğini ümit ediyorum. Ankara'da bu işten anlayan ya da soruşturacak siyasetçi, bürokrat, bir takım bilim adamları vardır inşallah. Bilim adamlarına karşı bu ülkeyi, bu ülkenin halklarını savunacak. Zaten yakında ne aşı kalacak, ne pcr testi, ne de maske. Çünkü başka bir oyuna hazırlanıyorlar. Yeni mikroplar çıkacak, yeni varyantlar gelecek. Bu arada siz 2 Sinovac olmuştunuz. Her ihtimale karşı özellikle yurt dışına da gidecekseniz 2 de mRNA olun en iyisi, 4 etti. <laughs> Yerli ve milli Turkovac geliyor. 2 de ondan olursunuz, 6. <laughs> Her birini bir ayda oluyorsunuz, hani ara veriyorlar ya. 6 ay doldu. Sinovac'ın süresi geçti çünkü aşılar 6 ay sürüyor. O zaman aşk ile vecd ile bir daha başlayalım. Yeni oldunuz Turkovac'tan. İki ihtimal var. Bize 5 yılda aşı yapılmaz diyorlardı. Yıllardır aşı yapacağız diye arazi tahsisleri, bina, teknoloji destekleri, krediler konuşulup duruyordu. Bir türlü de bu aşıyı yapamıyorduk. Dünyada ilk aşı yapanlardan biri biz olduğumuz halde. Sonra dediler ki bu iş 6 ayda da olur. Bilim adamları hadi yallah deyince para, teknoloji, ham maddeyi size verdiklerinde onların kopyasını, tıpkısının aynısını üretirseniz 6 ayda da üretirsiniz demek ki. Bakın biz yakında İçinde grafen de olan mRNA'lar üretirsek sürpriz olmasın. Türkiye yeni bir teknolojik başarı daha gösterebilir. Dünyadaki tek örnekleri işte gelişmiş ülkelerde olan bir aşıyı biz de yaparız. İyi ama <laughs> Turkovac'tan sonra ikinci tura yetişmez. En iyisi biz Ruslarla anlaşalım, Sputnik'ten de iki çakalım, çeşitli olsun, aşure olsun değil mi? Nasıl olsa bu 4 kalmayacak, 6'da da durmayacak. Biz kendi mRNA'mızı da yapacağımıza göre araya iki tane de dostluk olsun Rusya'ya kıyak geçelim. Sputnik'te yaparsak 10 yapar. 10 çekeriz. Dünyada en iyi aşıları biz yaparız. Ah, Dünya Sağlık Örgütü size madalya verir. Ha, ondan sonra da bu işin altından kalkamayacağız. Sürekli yeni varyantlar, yeni mutasyonlar, yeni mikroplar, başka bir şeyler geliyor. Bununla aşı yoluyla mücadele edemeyiz. Dikkat edin. Artık mutasyona uğrama sırası size geldi. Ne olacak peki? En iyisi size biz bir çip takalım. Hani transhumanizm olacak ya. Neuralink olacak ya, okula ne gerek var o zaman, niye derse gidiyorsunuz ki, beyninize kayıt da yapabilirsiniz. Cep telefonunuzdan sağlık durumunuzu izlersiniz. Ateşiniz yükseldi mi sebebini de size söyler. Hem zaten bu sizin görmenizde bir problem varsa onu da düzeltir. Dışarıdan elektromanyetik biyorezonansla bir takım dalgalar göndeririz, gözünüz düzelir. Genetik hastalıklarınızın sorun olmaktan çıkartabiliriz. Bazı hastalıklarınızı da tedavi edilemeyen hastalıkları da tedavi edebiliriz. Oh ne güzel ya, bir çip takıyorsun. Sorun değil canım. Nasıl olsa kalp pili olanlar ölüyor mu? Sen de bir çip tak. Biz bunu Türkiye'de denedik aslında. Mesela Sivas'taki kangal kurt köpeklerine çip taktık da öldüler mi? Hara'daki atlara da çip taktık. Size de küçücük bir şey takacağız şuraya, bir küçücük. Sağlığınız yerinde. Artık ne maske ne mesafe. Ne aşı ne ilaç. Hiçbiri yok. PCR'a da gerek. Çünkü olur olmaz göreceksiniz zaten. Ha, <laughs> bir sorun var. Merkezden düğmeye bastıklarında beyninizi de resetleyebilirler. Siz nerede, ne zaman, nerede bulunduğunuzu bilecekler. Bilecek ki zaten bir sorun varsa sizi olduğunuz yerde düğmeye bastıklarında uyutabilecekler. 10 dakika alıp sonra sizi hastaneye götürecekler. Gidiş o gidiş. Size ihtiyaç yok zaten artık. Humanoidler geliyor. Daha ucuz, daha hızlı, daha kaliteli. Sizi uyutalım. 100 yıl sonra lazım olursa uyandırırız. 100 yıl siz de ölümsüz olun. Size Netflix'ten Yaşadığınız sürece bedava film izletebiliriz. Size rüya satabiliriz. Gerçek hayatta bu kadar mücadele etmeye ne gerek var? Uyuyun, ninni söyleriz biz size. Evet, <laughs> bundan sonra kafanıza takılacak çiplere hazır olun. Artık sizin cinsiyetinizi bile onlar belirleyecekler. Evet, cinsiyet dediğiniz hormonal dengeler. Onları da ayarlayabilecekler. Size <laughs> rüya satabilecekler. Siz yeter ki uyumlu olun, cici çocuklar olarak, yani biyonik robotlar olarak cyborgleşmeyi kabul edin. Yeni gelen belanın adı transhumanizm. Sizler bu biyolojik insan neslinin son örneklerisiniz. Sizden sonrakilere Z kuşağı diyorlar ya, onlar tarihin sonunda yaşayanlar. Onlar <laughs> sistem tarafından ya kontrol altına alınacak ya da beyni resetlenip genetik kayıtları alınıp beyinleri kopyalanıp insan malzemesi olarak stoklanacak bir nesil olarak üzerinde yeni senaryolar yazılan bir topluluk. Dikkat edin. Bu PCR'dan kurtulmak, aşıdan, maskeden kurtulmak, bu emperyal güçlerin planlarından kurtulmak anlamına gelmiyor. Onların böyle bir hesabı varsa elbette Allah'ın da bir hükmü var. Ben size onların planlarını söylüyorum. Tarihin en büyük cinayetine hazırlanıyorlar. Ama başaramayacaklar çünkü insanlar uyanmaya başladılar. Bu Covid'in bir oyun olduğunu artık görüyorlar. PCR'ın bir oyun olduğunu artık görüyorlar. Ve sizi nesneleştirmek isteyenler, nesneler arası iletişim programı çerçevesinde transhümanizm üzerinden nörolinklerle insan, hayvan ve bilgisayarı tek bir network üzerinde kontrol etmek isteyenler artık deşifre oldular. İnşallah biz 11 Eylül'de o ikiz kulelerin vurulma komplosunun gerçekleştiği günde o global çetelere karşı, bütün bu planlarına karşı hayır demek için İstanbul'da Maltepe miting alanında buluşuyoruz. Siz de gelirsiniz inşallah.